Evet, bugün bize bir bitkin halde bulunmuş ebabil geldi.
Bitkin halde bulunmuştu. Bakımı ve beslenmesinin ardından doğaya bırakıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Erzurum Şubesi'ne zaman zaman çeşitli ihbarlar gidiyor. Bu ihbarlar neticesinde ekipler harekete geçiyor.
Ee, uçurabiliriz. Ee, vatandaşlar
Geçtiğimiz günlerde yine kent merkezinde yerde hareketsiz duran ebabil kuşunu gören vatandaşlar ekiplere haber verdi. Ebabil kuşu veteriner hekim Selçuk Albayrak tarafından koruma altına alındı.
Ebabillerin ayakları kısa olduğu için normal kuşlar gibi e, kendileri sıçrayıp uçamıyorlar. Kanat kontrolünü yaptıktan sonra ya da yarası ya da kanaması olup olmadığına baktıktan sonra e, bir genel besleme yaptığımızda daha sonrasında yüksek bir yerden tekrardan e, uçurabiliriz. E, vatandaşlarımız ilk bulduklarında kanatlarında ya da ayağında vesaire bir yara yoksa çok rahat burun deliklerinden su içirerek tekrardan doğalarına salabilirler. Bu şekilde besleme yapabilirsiniz, su içirebilirsiniz.
Muayene sonucunda kuşun sağlık sorunu olmadığı belirlendi. Şırıngayla beslenen ebabil kuşu Albayrak tarafından özenle bakımlarının ardından doğal yaşam alanına bırakıldı.